Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Beklenen video geldi. Babamla beer pong oynayacağım. Viskilerimizi şat olarak doldurduk. Bunların içine su koyduk. Çünkü evde biramız olmadığı için. Hemen tumuzla oyuna geçelim. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı? Beer pong'un nasıl oynandığını biliyor musun?
Hayır.
Bu arada senin haberin yok ama ben senin aşağıdaki hırkandan 200 lira aldım. Ben de 200 kendi paramı koydum. Kazanan 400 lira kazanacak. GoPro'yu başlatmayı unuttum, onu da başlatayım. Ve evet, ayrıca kaybedene de cezamız var. Ne biliyor musun?
Hayır.
Burada hortumla onu bir güzel yıkayacağız.
Çok zor maç.
İlk sen başlarsın, ben mi?
Başla bakalım.
Hazır mısın?
Hazır.
3 tane var.
Hı.
İlk atacağım, elenecek. Şat atacağım. İlk bitiren dediğim gibi 400 lirayı kazanıyor ve banyodan kurtuluyor. Başlıyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Bir Ananas TV yapmayalım mı?
Yapalım.
Ver Ananas TV.
Ananas TV.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün kimleyiz?
Serven.
Nasılsınız, iyi misiniz Sarven Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nerelisiniz?
Hatay.
Ne yapacağımızı biliyor musunuz bugün?
Öğreneceğiz.
Tamam, zaten vermişim ama bir de Ananas TV'de vereyim. Beraber beer pong oynayacağız. Kazanan 400 liranın sahibi olacak. Kapat Ananas TV'yi. Ananas TV demeden kapanmaz Ananas TV.
Ananas TV.
Çok hayattan bezmiş gibisin ha. Evet, o zaman iki kere anlattıktan sonra oyunu başlayabiliriz. Atıyorum. Aşağı giderse de gider alırsın artık. Benim sokağa çıkma yasağım var çünkü.
Hiç işim olmaz. O uçar gider aşağıda zaten.
Atıyorum. Allah kahretsin ya. Geldi bana, geldi.
Bu öyle atılmaz ki. Masadan sektireceksin.
Sektirerek mi? O zaman çok gidiyor ama işte. Tamam olsun, zaten atamadım, sen at şimdi.
Nasıl atacağım?
İstediğin gibi at. İster sektirerek ister sektirmeden. Oha ya. Hey maşallah, tek de atmaz ama insan. Oh. Şunu eleyebiliriz, aşağı alalım. İnşallah kalkarken düşürme.
Şuraya koy, şuraya.
Evet, mantıklı. Maşallah, bu viski ne viskisi, biraz hakkında bilgi verir misin viskinin?
Normal sıradan Johnnie Walker viski.
Güzel. Aa.
Şimdi ben bunu atıyorum.
Evet. <laughs> Kazanan hızlı olacak. Aa, atamadı. Aa. Eğer bunu kazanırsan üzersin ha. Oo. Alıyorsun topu, ilk bardağı kenara koy, sonra viski at.
Normalde bunların altında böyle doğruluk cesaretli şeyleri oluyor ama onları yapmayacağız şimdi. Direktman ödüllü ve cezalı. Ey maşallah. İnsan bir yüzünü ekşitir. Şöyle durayım da sekip gitsin.
Öyle durursa sana çarpıp içine tekrar girebilir.
Tamam, bir şey olmaz. Kalsın, alırsın sonra. Aa. Tut helal. Aa. Dur bekle, benim arkamda sandalyede bir tane daha var. Al. Ucundan sekti. Aa. Hay. Oha ya, bir oturaydım ama ya. Dur şunları cebime koyayım. Ey maşallah. 400 lira gidecek ha. Gerçi 200 kaybetmiş olacağım ama. Oh. Oh. Oha ya. Ya video 10 dakika olmayacak video.
Yapacak bir şey yok.
Bu kadar hızlı yenilmez ya. Evet. Atayım mı bir tane? Atabilirsem tekte seni ıslatalım, kabul mü?
Niyeymiş o?
Öyle. Kabul ediyor musun?
Yok öyle bir şey.
Zaten atamadım.
Şimdi ver bir top.
Al.
Koy bir tane bardağı önüne.
Şimdi ne olacak?
Şöyle şuraya koy. Çok uzağa değil.
Aa, sektirerek. Aa.
Ha, yanlış yaptım.
Yuh.
Şuraya vurduracağız.
Aa.
Ah be!
Yuh. Evet, kazanan bugün Sarven Bey oldu. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Çok mutluyum.
400 lira kazandınız.
Ona daha da mutluyum.
Ve beni banyoda soğuk kova dökeceksiniz kafamdan aşağı, buzlu.
Ona çok daha mutluyum da bunu istiyorsan değiştirebiliriz şeyi sudan.
Neyi?
Hani zaten 3 tane masaj borcum var.
Evet. 5 masaj borcum olsun.
Hani bir yok 5 masaj. Aa, topumda kaldı.
Ver.
Hani bugün güzel bir masajı tek masaja çevirebiliriz şöyle.
Hayır ama ceza çekmek zorundayım. Bir kere dedik şimdi.
Tam ceza zaten bu ceza işte beni masaj yaparken çek.
İzleyenler ceza bekliyor. <laughs> Hayır.
Hatta kamerayı çevirelim şuraya yatayım.
Tamam. Bir tane masaj artı bir tane de şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Üstünden soğuk su dökmek zorundasın. Cezayı çekmek zorundayım.
Tam üstünden soğuk su dökerim.
Sana döksek ama daha çok iyi olurdu.
Bana da dökersin banyoya girdiğimde.
Başka?
O kadar, başka ne diyebiliriz?
Bir şey diyemeyiz.
Evet, zaten alıyordur. Başa gelen çekilir. Düzgün alıyor mu? Bak bakayım kameradan. Alıyor mu?
Biraz daha şey yap şöyle ucunu. Hı.
Aa, çok soğuk. <laughs> Kapatayım.
Hı?
Dur ben bakayım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Arkadaşlar babamla yapmamı istediğiniz başka videolar varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Aşağı.
Aşağı. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak.
Yukarı.
Aynen onu yapacağız. Şimdi ilk videomuz neydi? Balkon sohbetleri videosuna. Dur. Yapalım. Hazır mısın? Yapacağız şimdi. Şimdi dur bakayım. Senin üstünden büyük ihtimalle. Aynen.
Şu ana kadar ben bir mesajlarıma bak.
Sen bak mesajlarına. Arkadaşlar şuradan kanala abone <laughs> olabilirsiniz.
Ben kanala abone olabilirsiniz.
Ya benim kafamdan ya da babamın kafasından balkon sohbetleri videosuna gidebilirsiniz. O kadar. Aşağıdan da abone olup like atıp zil ikonuna basıp yorum yazmayı unutmayın. Unuttuğumuz bir şey var mı? 4 tane saydık mı?
Unutmayın, oraya gelirim.
Kapat. Ananas TV ile kapat videoyu.
Ananas TV.